Sabahleyin bitkinin üstünü biçtikten sonra şimdi kök kısımlarını açtık şöyle. Bunu şimdi bitkinin hemen hemen bitiş yerinden kökünü keseceğiz. Kökünden bir süt akacak. Hatta bitkisinden de akmış zamanla. Biraz önce biçtikten sonra gördüğünüz gibi hemen sakız haline geliyor. Eskiden bunu bir çok kısık bir ateşte sütünü toplayıp kısık bir ateşte kaynatıp sakızını çiğnerlerdi ve aylarca çiğnenebilir. Yani hiçbir şekilde bayatlanma olmaz. Şöyle bitkinin kök kısmının üzerine 2 santim gelecek şekilde biçeceğiz. Bu işlemi hızlı yapmamız lazım. Çünkü toz toprak olduğu için hemen hızlı yapmamız lazım ki gelen süt temiz olsun. Bakın süt artık yavaş yavaş dışarı vermeye başladı. Bu sütü şöyle sızma zeytinyağında ilk defa deneyeceğim. Daha önce tereyağında denediğim için sakız gibi olmuştu. Dediğim gibi bunun içindeki özelliği tamamen alantinon maddesinin yoğun olmasından dolayı anında yağı bile birbirine yapıştırmasını sağlayan bir etken madde var içinde. Sütü şu. Acele toplamamız lazım. Toprakla az miktarda var ama onu daha sonra sakız halindeyken çıkarabiliyoruz. Diğer türlü süt kusar. Yani çökelek gibi olur. Bir anlamı kalmaz. Bölge tamamen taşlı bölge olduğu için maalesef genelde bu bitki taşların diplerinde yetişiyor. Zor kazılıyor ve toprak oldukça sert. Havalarda yağış olmadığı için biraz sıkıntılı. Bakın bir kökte aşağı yukarı bu kadar çıktı. Yani bu da nerede baksan 3 ile 5 gram arasında bir şey. Toprak var içerisinde, biraz odun parçaları vesaire. Şimdi bunu bir karıştıralım bakalım. İnşallah olur.
Sakız biraz az. Bir iki tane daha biçmemiz gerekecek bu galiba. Onu da biçtikten sonra deneyeceğiz. Bakın bir tanesinde bile jel haline geldi. Gördüğünüz gibi bakın. Zeytinyağı jel haline geldi. Bir iki tane de biçtikten sonra daha net belli olacak. Tamam, orada kes.